Ve paylaş derdiniz. Gaza geldik. Siperde servisin arkasında. Tekrar. Aa, aa dostlar, ay ay. Mahallenin bokçu kahramanı geçiyor. Taksicilik yapıyorum düdüt. E, tesadüfen tekrar telefonu kayıtı kapatır kapatmaz. O yayınlamakla meşgul, çekemez. Şimdi gidip daha başka şeyler ayarlayacağız. Belki bir gündem. Bu paylaştıktan sonra ortak alandaki pislikleri ve kene olayını çıkıp onları yok et der ha. O da der düşünüyorum. Yok etmeyi düşünüyorum ben. Bodrum'dan oraya taşıttık. Kendisi taşımamıştır. Birine emretmiştir. Herkes şeylerini Bodrum'a koyuyor, bu ortak alana. Eski hurdalarını ve kedi yuvasını. <laughs> Kim bilir daha neler. Bazen böyle gaz, kimyasal kokusu gelmiyor değil yani. Evet. Dokunulmazı selamlayıp gittiler. Bir de böyle kıllıktan kıllığa girip olduğun narsist gibi hepsini saptırabiliyor yani. Taksi gibi. Bir gün elinde şeyle, evrak çantasıyla. Bir gün dilenci kılığında. Kim şüphe edebilir ki? Sıradan biri. Herhangi bir kaydı yok. Varsa sildiriyoruz.
İşbirlikçileri belli orada. Beni götürdükleri zaman. Aha, tekelden geliyoruz, çekeceğiz, sonra akşam e, taksicilik yapacağız. Yersen. Motoru bastıranla geçirdik. Ben kapatınca. Şimdi bu eylemlerin neden gerçekleştirdiğini merak eden var mı? YouTube'daki yorumlarımı araştırın. <laughs> O yorumlardan sonra anında. Bu da ne kadar doğru olduğumu gösteriyor. Evet, videom paylaşılmıştır. Seyret, sonra bekleriz. Baskılarını tekrar açığa çık. Dokunulmaz. Bu millet var ya, kör.
It is because you are feeding your flesh while your spirit starves.
Ve odaya girince
You must break this agreement.
video seyrederken belgesel
You are not a target for the enemy. You are hidden in Christ. You are shielded by the blood of the Lamb.
ayarladığı şey geldi. Yeni bir köpek havlaması.
Renounce the spirit of covetousness. Go into your home and destroy every patty.
Ve çekime açınca susuyor.
You become obsessed with managing your inventory and protecting your stockpile.
Kaç kere belirttim. Çekim yaptığımı bile biliyor onlar.
Your mind is occupied with earthly things.
Böyle bu köpek bu havlayacak muhakkak.
Your heart becomes tied to your possessions. This was the sin of the rich fool in Luke twelve. He had a great harvest and decided to build bigger barns to store it all.
Pencerenin karşısında.
But God said to him, "You fool."
Sen takıntılısın, hayvan düşmanı. Evet.
It encourages a comfortable, predictable, and risk-free existence.
Bunun e, yeni tezgahı bu artık.
It wants you to build your life around a predictable grocery budget rather than the unpredictable and miraculous provision of God.
Aralıklarla bum, tek bir tane, birkaç tane sürekli havlamıyorlar ya.
This spirit lulls your faith to sleep. Why would you need to pray for miraculous provision when you have a weekly circular and a loyalty card?
Aynı yerden gezdirmeyin dediği parktan.
Why would you cry out to God in desperation when the shelves are always stocked and the lights are always on?
Bütün gece boyu bunu yaşayacağız kesinlikle.
It offers you a version of
Aynen yeni bir ses. İşte bu şeytanın peydahı bunları ayarladı turlayıp. Daha fazla çekmeyeceğim. Zor yakalarım zaten. Sürekli yapacaktır bunu. Bütün gece. Sabaha kadar. Çünkü bu gece Wicca, Wicca günü.
Dolunay. Bu fahişe harlotların büyü günü. Bugün yapılan şeytanlıklar da o yüzdendi. Gece karıma sokulan sivrisinekler o yüzdendi. Mutfaktaki kene o yüzdendi. Beni dava eden gavurun tezgahı o yüzdendi.